Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, sizin için yine çok ilginç, güzel bir dinlenme yerinden bahsedeceğim. Burası Marmaris'ten Köyceğiz'e giderken Kızılyaka köyüne girince e, hemen yolun solunda e, bir restoran var. UÇAK RESTORANT. E, burası e, geçenlerin çok dikkatini çeken, çok ilgi gören bir restoran. E, burayla ilgili biraz bilgi topladım arkadaşlar. Burası e, gerçekten yemekleriyle, sundukları mezeleriyle e, değişik bir yer. E, burayı da sizlere tanıtmak, göstermek istedim arkadaşlar. E, buyurun, e, bu uçak restorantın tabii içine girmeyeceğiz. E, şu anda yol üzerinden Marmaris'e doğru ilerliyoruz. Sizlere şöyle genel bir görünüm sunmak istedim. E, belki bu yoldan geçenler burada konaklamak isteyebilir, burada e, e, yemeğini yemek isteyebilir. O yüzden kısa bir bilgi vereceğim size arkadaşlar. Restorantımızın ismi, ismi Uçak Park Restoran. Gördüğünüz gibi e, devasa bir uçağı e, buraya getirip restoran haline getirmişler. E, burada ızgara çeşitleri, muhlama, Akçaabat köfte, Karadeniz pidesi, tatlılar, mıhlama, e, daha çok Karadeniz yöresine ait tatlar sunuyorlar arkadaşlar. E, işletmecisi sanıyorum Karadenizli. E, ama gerçekten çok ilginç içi, e, şöyle bir görünüm olarak bir uçağın içini düşünün. E, içinde koltukları olmadığını düşünün. Bayağı bir geniş alanı e, restoranta çevirmişler. Mutfak gördüğünüz gibi aşağıda arkadaşlar. Hemen aşağıdan ızgara servisini buradan yukarıya garson arkadaşlar yapıyor. Uçağın hemen altında şelale var. Sular akıyor. Geniş bir otoparkı var arkadaşlar. Şu karşıda gördüğünüz yolda e, Marmaris Kavşağı'ndan, Akyaka Kavşağı'ndan Köyceğiz'e gelen e, yol tarafı. Burada e, bir değişik e, deneyim yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yol... Arkadaşlar merhaba. Bu Köyceğiz'e girişte Kaptanın Yeri diye bir yer var. E, yol üzerinde devasa bir tabelası var. Oradan görürsünüz. Hemen o kaptanın yerini geçince sağ taraftaki e, ormanlık alana girdik.
E, ne var diye. E, inanılmaz bir sığla ormanın içine girdik. E, her taraf sığla ormanı. E, bir araba geçecek kadar yol. E, siz de izliyorsunuz. E, inanılmaz bir e, havası var. E, çok güzel. Ya inanılmaz. E, burayı da e, eğer bu bölgeye gelirseniz gelin görün isterim. Biz içeride biraz dolaştık. E, ama e, birkaç tane bizim gibi giren araba vardı. E, onlar da dolaşıp çıktılar. E, bence güzel bir yer. Bu bölgede gezilebilecek en güzel yerlerden bir tanesi diyebilirim arkadaşlar.
Video çekiyorsun diye konuşmadım.
Bir dakika bir şey bakabilir miyim? Onu da
Hazal. Dallar vurur yüzüne. Geri gel. Kurt geldi. Kurt geldi.
Sevgili dostlar, hepinize selamlar, sevgiler. Biz neredeyiz? Şu anda e, Akyaka Marmaris Köyceğiz Ortaca Kavşağı'ndayız. Burası gördüğünüz gibi e, eski Marmaris yolu. Şimdi ise Aşıklar Sevgililer Yolu diye geçiyor. E, yıllar önce bu yol e, bataklık bir haldeyken buranın eski yaşayan insanları bu bataklığı kurutmak için şu gördüğünüz asırlık okaliptüs ağaçlarını dikmişler ve bu bataklığı kurutmuşlar. Ee, inanılmaz yani e, bu e, işte burada e, filmlere konu alan e, birçok sahnenin çekildiği yerlerden bir tanesi burası.
İşte bu yolu vatandaşlar kullanabiliyor. Aynı zamanda araç trafiğine de açık ama genelde e, yaya yürüyüşleri, bisiklet, motosiklet e, ve e, sabah sporlarını bu civarda, yakın civarda oturan insanlar çok fazla kullanıyor. Şimdi Marmaris'e doğru yola çıkıyoruz. E, şimdi bakın ileride e, göstersin arkadaşımız. Bak ileride gelinle damat e, bu yolda e, okaliptüslerin olduğu yerde e, çekim yapıyorlar. Fotoğraf çekimleri yapıyorlar. Albüm çekimleri yapıyorlar. E, dediğim gibi bu, bu yol aşıklar yolu, sevgililer yolu. E, aynı zamanda e, çeşitli dizilere, e, film sahnelerine konu olmuş bir yol. E, benim de e, buradan sık sık geçtiğimde e, buraya inip e, bu okaliptüs ağaçlarının, e, asırlık okaliptüs ağaçlarının e, yakından görüp onları incelemek e, istiyordum. Bugüne nasip oldu. Arkadaşlar bayağı bir uzakta bu gelinle damat resim çektiriyor ama e, bilmiyorum görebiliyor musunuz? E, yakınlaştırmaya çalıştım ama ancak bu kadar yakınlaştırabiliyorum.
Kimse baba da poz verecek.
Hadi şöyle yapalım. La la la.
Damat beğenir.
Arkadaşlar merhaba. Hepinize Marmaris'ten selamlar, sevgiler. E, Marmaris'e dokuz kilometre kala seyir terasının tam olduğu yerde durduk. Marmaris'in tam göbeği. Buradan çok güzel görüntüler sizlere göstereceğim. Marmaris bu bölgenin turizm cennetlerinden bir tanesi. Bu bölgeye gelenler bilir. Bu bölgede birçok koy, birçok gezilecek yer var. Biz de bugün Marmaris'e doğru yola çıktık. Gelmişken de sizlere güzel görüntüler vermek istiyorum. İşte Marmaris'in tam seyir terasından e, görüntüsünü sizlerle baş başa bırakıyorum. Buyurun Marmaris'in güzel görüntüsü.